Ben izlemedim ama tavsiye edeceğim ki, e, şeyde e, filmde Yüzüklerin Efendisi. E, neden tavsiye ediyorum? E, dünyada e, gençleri, çocukları yetiştirirken öncelikle bunların hep hayal etmesini sağlamak lazım. İşte o benim küçükken okuduğum Texas Tom Mix kitapları, o tür çizgi filmler hepsi de hayal kurduruyor. Bundan sonra ne olabilir? Ve bakıyorsunuz, ertesi hafta tekrar bir hayal kuruyorsunuz. Şimdi mesela Beypazarı'nda yaptığınız projeyi kurarken bir hayal kurduk. Böyle böyle yapacağız, turist gelecek diye. E bunların zaten e, internette sözlü olarak o bıyıklı ve simsiyah saçlı halinde anlatıyorum insanlara.
<laughs> Evet, doğru.
Orada var. E, sonuçta bu gerçekleştirildi. Dolayısıyla o Yüzükler Efendisi e, filmi e, insanlara hayal kurduruyor. İnsan hayal kurmadı hiçbir şey yapamaz zaten. En önemli şey hayal kurmak ve özellikle eğitimde çocukların hayal kurmaya alışması çok öğütleniyor. Bunu da o nedenle hayal kurmaları açısından öneriyorum.
Yüzüklerin Efendisi. Tamam. Ee, birazcık daha böyle